Bak şimdi neredeyiz? Eskihisar'dan feribota bindik değil mi?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Kanka şu anda Yalova'ya gidiyoruz.
Yalova'ya. Yalova'ya gidiyoruz.
Yolumuz uzun, gençliğimiz var, <laughs> paramız yok.
Sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağına. Şimdi ne yapıyoruz?
Bordo. Birinci kalite. 1960. <laughs> Şalgam suyu.
Şimdi ne yapıyoruz? Kampa gitmeden önce erzaklarımızın bir kısmını buradan tamamlayacağız.
Tabii tabii tabii. Biz özellikle Makro Center gibi kaliteli yerlerden alışveriş yapmayı seviyoruz.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi erzaklarımızı aldık. Arabanın içinde yer kalmadığı için <laughs> ben erzakların üstüne yatıyorum.
Domalıyorum.
<laughs> Erzakların üstüne yatıyorum. Bak <laughs> Hayri burada. Hakan burada, Burak da arabayı sürüyor. Şimdi kamp alanına geldik. Çadırlarımızı kurmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, obamız burası. Şimdi çadırlarımızı kurduk. Ben Burak'la kalacağım. <laughs> Hakan ve Hayri. Birazdan şu ileride tesis var. O tesisin buzdolabından falan faydalanacağız. Etimizi metimizi içine koyacağız. Akşam için hazırlıklara başlayacağız. Yorulduk. Odun toplayacağız. Toplamadan önce de biraz şöyle erzağımız var. Bunları gömeceğiz. Yani ben gömeceğim. Onlar da bir ara gömerler herhalde. Yani yakalarlarsa gömerler.
Sen bana anlat.
Biz başka evrenler arasında geçiş yapabildiğimiz andan itibaren gerçekleşebilir de. Ondan öncesi yok. Solucan deliği de.
Yani pratikleşir.
Zaman bak.
Pratik demek.
Zaman yolculuğu mantığını güdenlerin bir tane savı işte solucan deliği açmak. Fakat diyor ki insanlık solucan deliği açmayı başarırsa sadece o tarihe kadar gidebilir.
Aslan ulan.
2015'te diyelim, 2030'da solucan deliği açmayı başardık zamanda.
Tavuk kesiyorlar. Toplumsal baskı işte bak, böyle bir eşcinseli görünce hemen kaçıyorlar. Ben ne yaptım? Bu pezevenk yapıyor her boku. <laughs> Her boku bu pezevenk yapıyor, kabak bana patlıyor. Şey değil, siyasi değil.
Bakın adam görün adam. Çaya kalktı.
Ya sen var ya.
Sen kralsın.
Birçok yerde ŞT'den
Ağzım kaydı amına koyayım.
O tezeklerin kurutulması lazım.
çok bir sürü kuru var.
Sizin bir dediğiniz gibi
Yani.
Oğlum kuru kuru.
inek sıçtı altından aldık koyduk olmuyor.
Hadi ben şerefsiz.
Geçmiş olsun Amir Bey, hasta mısın? Üşüttüm biraz. Yok.
Hayri Efendi, hava kararmak üzere, bize ne yapıyorsun?
Adana kebap. Ama bu Yozgat usulü olacak.
Nasıl yapıyorsun? Yozgat usulü.
Tabii.
Kadraja bir bakar mısın? Hayri bu.
CZN Hayri Usta.
Hayri.
Yapmış.
Üçüncü güne uyandık. Görüşlerini alalım.
Yani ineğin mö sesiyle uyandım. Biraz sinir bozucu bir mö'ydü.
İnek nerede?
Yani kalk pezevenk daha niye yatıyorsun der gibiydi.
Hakan seninkiler geçiyor bak.
Çünkü ben onu bu aynı kokuyu yumurtayı kırdığın kavanozdan da aldım.
Uğur Dündar görsün bunları. Uğur Dündar görsün. Oo, oo. Kusacağım dur.
Deli büyük markalaştıralım.
Pozu göster bize baba. Eh yavrum benim. El çantasını. Çağlardan çağlara şeyini.
Vardır o kadar kart çektim be.
Altı.
O ona ekleme yapmıyor ama ha galiba.
Oo 2, 4, 8.
Yok.
Hayır yapıyor 8.
Yapıyor mu?
O zaman bu da ona yapar.
Oo.
O mantığa göre.
O.
Hava girdi amına koyayım.
Sen al oradan seç kanka. Ben bunu bana niye verdin? Bir yere mi koyayım?
Burada iyiydi aslında.
Kalk aç.
Adam Interpol tarafından aranıyor. Bizimkiler diyor bilmiyordu.
Açan olursa bıçaklarım.
Saç çıktı içinden. Hayır ne olamaz.
Günaydın arkadaşlar. Dördüncü güne uyandık. Arkamızda bunlar bizim, bu bizim çadır. Şu da başka misafirlerin çadırı. Yeni uyandım, ateş yakacağım. Dördüncü gün bugün. İyi seyirler.
Bence gayet olmuş. Tuzu dışında iyi yani.
Ya sen hala neyi çekiyorsun?
Oğlum.
Ya basın ne karışıyor bizim ilişkimize? Ateş.
Lan oğlum. Bak.
Toprak.
Bana bak, kazanana ödül mü verin? Eleyin amına koyayım.
Vallahi eleyelim lan.
Eleyin lan. Eleyin lan.
Şu oylama istiyoruz.
Çalışırız.
Günaydın.
Hiç gerek.
Bugün 5. gün. Ne diyorsun? Artık gidiyoruz.
Ay yorulduk gidek ya.
Ben duşumu özledim, yatağımı özledim ama koyayım ya.
Evet, 5. gün. <laughs> Kahvaltıyı da artık Yalova'da yaparız.
Ama böyle rahat rahat böyle bir sıcak suyla.
Kahvemizi içelim, gidelim.